Dün Türkiye'nin gündeminde Adana vardı. Adana'nın Ceyhan İlçe Belediye Başkanı Kadir Aydar, Yüksek Seçim Kurulu kararıyla bir yıl önce aldığı mazbatası iptal oldu, başkanlığı düştü. 32 yaşındaki Aydar, Egemen bunu sürmanşet yapmış, tezgaha bak diye daha önce verdiği bir haber vardı. 32 yaşındaki Kadir Aydar 31 Mart yerel seçimlerinde %50.64 oy alarak Türkiye'nin en genç belediye başkanı olarak AK Partili Ali Alper Boydan yerine başkanlık koltuğuna oturmuştur diyor. CHP'li Kadir Aydar'ın mazbatası seçilmeye engel sabıka kaydı bulunduğu iddiasıyla Yüksek Seçim Kurulu'nca iptal edildi. YSK katılan bir yıl belediye başkanlığı yapan Aydar'la ilgili verdiği karar çok konuşulacak. Ceyhan'ın yeni belediye başkanı belediye meclisindeki seçimle ortaya çıkacak. Günlerden 27 Mart 2020. Tabii ben şunu da ifade etmek istiyorum. Bu operasyon herhalde Kadir Aydar'la Ceyhan ölçeğinde sınırlı kalmayacak.
Evet.
Kadir Aydar'a seçilmesinde herhangi bir sakınca yoktur diye resmi evrakları teslim eden oradaki YSK yetkilisi ve görevlileriyle ilgili de bir soruşturmanın açılacağı bilgisini buradan paylaşalım. Yani deniyor ki verilmemesi gereken bir evrak verildi. Enteresan tabii bu da. Ama gazetecilik doğru bilgi almaktır. Gazetecilik olayları iyi analiz etmektir. Şimdi yani kendimizi övmek için falan değil, yanlış anlamayın. Bir konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili Mehmet arkadaşım şunu biraz yakınlaştırabilirse.
Tarihi de gösterir.
Evet. Şimdi bunu ben 26 Nisan 2019'da, yani bugünü baz alırsak tam 11 ay önce, seçimden de mazbatayı aldıktan da 20 gün sonra bir tweet attım.
11 ay.
Tweetimde diyorum ki Ceyhan Belediyesi yakın bir gelecekte meclis çoğunluğunu elinde bulunduran CHP ve İYİ Partili 18 meclis üyesi arasından yeni bir belediye başkanı seçecek gibi. Ceyhan'ın kaderi mi bu demişim. Bunu 26 Nisan 2019 tarihinde Twitter hesabımdan paylaşmışım. Yani bugün herkesin şaşkınlıkla izlediği ve gördüğü konuyu ben bundan 11 ay önce toplumla paylaşmışım. Tabii CHP'lilerden tepkiler almıştım o günlerde. Çoğu da Kadir Aydar'ın başarılı bir belediye Söylemişti. Kadir Aydar gerçekten 11 ayda çok güzel işlere imza attı. Yani Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim.
Kesinlikle. Yiğit öldür ama hakkını yeme diyor.
Belki de beceriksiz bir belediye başkanı olsaydı bu karar bugün değil de belki birkaç yıl sonra şey olurdu.
Evet.
Ama baktılar ki Kadir Aydar gerçekten başarılı. Halkıyla bütünleşti. Yani Ceyhan'ın bir evladı gibi çalıştı. Böyle hani çakma evlatlar işte filan değil böyle yani. Sahte bir gülümsemesi de yoktu. Gerçekten de Ceyhan'ın gülen yüzüydü bu çocuk.
Allah var. Doğruya doğru diyorsun.
Evet. Kendi bizzat işlerin başındaydı. Genç, dinamik ama sanki 30 yıllık bir deneyimle hizmet üretiyordu.
Maaşını burs veriyordu öğrencilere.
Burs veriyordu. Bunları tabii bunlar da bazı sürecin biraz belki hızlanmasına neden oldu. Ha, Cumhuriyet Halk Partililerin ben o geçen geldiklerinde hatırlarsan orada gösteriler falan yapıldı. Zeki Kızılkaya da burada söyledi. Yani bu işin dönüşü yok demişti.
Evet, işte YSK ilk toplantısında
Evet. Ha, bu koronavirüsle uğraşılır yani yapılmazdı.
olmaz diye düşünüyordum. Allah var.
Ama ben bunu 26 Nisan 2019'da 11 ay önceden bugünün öngörüsünde bulunmuşum.
Evet.
Aldığım bilgilerle bu olayın gerçekleşeceğini söylemişim.
Evet.
Tabii bunu şimdi herkes diyor ki orada biz de 11 ay önce bu tweet'i attığımızda CHP ve İYİ Parti çoğunluktu orada. Ama bu meclisten seçilecek başkan adayını belirleme gücünü gösterir mi? Orası soru işareti. Niye derseniz şimdi bu farklı bir şeydir.
Kapalı.
Yani oyu bu tarafa, bir de orada yanılmıyorsam bağımsız bir üye de var.
Bir tane bağımsız var, evet.
Evet, iki oyu bu tarafa koyarsınız. İşin şekli değişir. Çok enteresan, AK Parti'den yani Adana'da ilk kez bir kadın belediye başkanı da çıkabilir.
Çıkabilir.
Bunu da etmiş olalım.
Bu arada